İlçemizden Güneydoğu'yu Trabzon'a bağlayan en önemli yol, İpek yolu. yetmiş kilometre bütün mahallelerini sıyırarak geçiyor ve merkezinden geçiyor. En sonunda Samayer bölgemizden ilçemizi terk ediyor. Yani yetmiş kilometre iç, ilçe merkezinden, yani bütün mahallelerin sınırından geçiyor. Öyle dışarıdan falan geçmiyor yani. Dolayısıyla şu anda gündemimizde olan Araklı, Bayburt, Erzin, Erzincan yüz yıllık hayalimiz var. Ben bu hayali gerçekleştirmek için üzere buraya geldim. O, o niyetle geldim al, şu, buraya. Belediye başkanı adayı oldum. Bu Araklı, Bayburt, Erzurum yolunu Allah nasip ederse bu dönemimiz içinde büyük bir kısmını bitireceğiz. İnanılmaz bir yer yapacağım. Bakın buradan tarihe dostum. Üç buçuk sene bu dönemden kaldı. Beş yıl daha bir dönem daha yaparsam Türkiye'nin konuştuğu bir iş olacak buraya. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Çok güzel bir enerji verdiniz ve bunları anlatma fırsatı buldum. Allah sizden razı olsun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.